Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda C S ikide beş yüz lira bütçe ile fiyat performans bir envanter dizeceğiz. A K, A W P, M dört, Glock, U S P gibi skinlere öncelik verdim. Bütçemiz kısıtlı olduğu için olabildiğince ucuz ama fiyatına göre iyi gözüken skinleri seçmeye çalıştım. Vi-, e, videodaki bütün skinlerin pazar linkini açıklamaya koydum. O zaman envanteri dizmeye koyulalım yavaştan. Birinci silahımız A K kırk yedi. Simsiyah eskimiş alabilirsiniz. A K fiyatları pahalı olduğu için bunu tercih ettim. Üzerine şekilli şukul üç dört sticker koyarsanız iyi gider. Fiyatı ise yetmiş altı lira elli beş kuruş. M dörtte ise magnezyum alabilirsiniz. Skin bence gayet iyi. Yansımaları vesaire hoş duruyor. Fabrikadan yeni çıkmış fiyatını yetmiş dört nokta otuz sekiz liraya temin edebilirsiniz. M dört A bir S'te de Nitro tercih ettim. Sade bir skin olduğu için üzerine sticker atarsanız iyi gidebilir. Görevde kullanılmışı elli iki lira elli sekiz kuruştur. A W P'de de ölüm skinini kullanabilirsiniz. Fiyatı yetmiş bir lira altmış sekiz kuruştur. Fiyatına göre oldukça iyi görünen Glock on sekiz uzun farı da alışveriş listenize ekleyebilirsiniz. Fabrikadan yeni çıkmışı dokuz lira üç kuruştur. U S P S'i ise Tork'tan yana kullanabilirsiniz. Bu fiyat bandındaki U S P'ler koyu ve kötü olduğu için olabildiğince açık renkte seçmeye çalıştım. Fabrikadan yeni çıkmış hali elli sekiz lira otuz kur-, otuz kuruştur. Şimdi gelelim kraliçemize. P doksanda da yeni kraliçe skinini alabilirsiniz. Birçok renk tonuna ev sahipliği yapan bu skin yansımaları da harikadır. Fiyatı ise kırk üç lira kırk dokuz kuruştur. Deagle'da ise tetik disiplini alabilirsiniz. Fiyatı kırk lira on bir kuruştur. P iki yüz elliyi ise kasetten yana kullanabilirsiniz. Fabrikadan yeni çıkmışı yedi lira yetmiş kuruştur. Yine fiyatına göre oldukça iyi görünen S S G ana bilgisayarı alabilirsiniz. Görevde kullanılmış haliyle iki lira bir kuruştur. Ve çift baretta sevenler için havalandırmalar iyi gidecektir. Fiyatı dokuz lira yirmi kuruştur. A U G için ise fabrikadan yeni çıkmış üç kenarlı önerebilirim. on beş lira elli kuruştur. S G beş yüz elli üçte yakın tehlike alabilirsiniz. Fiyatı sekiz lira yetmiş yedi kuruştur.
Alışveriş listemizin son silahı olan Nova için de elma şekeri alabilirsiniz. Fabrikadan yeni çıkmışı sekiz lira on yedi kuruştur. Ve alışverişimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Olabildiğince fiyat performans skinlerini seçip sizlere bu videoda sundum. Eğer envanterinizi ByNoGame, Buff yüz altmış üç gibi sitelerden dizerseniz daha ucuza mal edebilirsiniz. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.